Yaşarken söylemek lazımmış.
O çocuk senin değil, Demir'in.
Niye bu kadar diretiyorsun?
Arkadaşlar, bu hafta Uzak Şehir'de öyle şeyler yaşandı ki hala şokun etkisinden kurtulamadım. 42. bölüm resmen bomba gibi patladı. Boran nezarethanede, Cihan kanlı bir anlaşmanın içinde, Alya ve Cihan arasındaki bağ artık gizlenemeyecek kadar güçlü, Kaya ve Zerrin yeniden bir araya geldi ama sırlar hala ortada. Şimdi gelin 43. bölümde neler yaşanacağına dair tahminlerime kulak verin. Çünkü bence önümüzdeki pazartesi ekrana gelecek bölüm tam anlamıyla dönüm noktası olacak. İlk olarak 42. bölümde yaşananları kısaca hatırlayalım ki tahminlerimi daha iyi anlayın. Boran Demir'in suçlamasıyla içeri alındı. Cihan onu kurtarmak için pazarlık masasına oturdu ama istediği sonucu alamadı. Ve işte tam bu noktada kritik bir gelişme yaşandı. Boran özgürlüğüne kavuşabilmek için kendisine uzatılan kanlı eli tutmak zorunda kaldı. Peki bu kanlı el kimin eli? Bence bu Nadim'in eli olacak. Çünkü Nadim zaten uzun süredir Cihan'la anlaşma yapmak istiyor, Boran'ı da kendi amaçları için kullanabilir. Şimdi düşünün, Boran çaresiz durumda. İçeride özgürlüğü elinden alınmış, kıskançlığı ve öfkesi doruk noktada. Cihan ona yardım etmek istedi ama başaramadı. Bu durumda Nadim devreye giriyor ve diyor ki ben seni buradan çıkarabilirim ama bir şart var. Boran da çaresizlikten bu teklifi kabul ediyor. Ama bu kararın bedeli ne olacak? İşte asıl soru bu. Bence 43. bölümde Boran hapisten çıkacak ama artık Nadim'in adamı olacak. Yani Nadim, Boran'ı kendi planlarında bir piyon olarak kullanacak. Kan davasında Cihan'a karşı, Albora ailesine karşı. Boran artık Nadim'in kontrolünde olacak ve bu durum her şeyi daha da karmaşık hale getirecek. Çünkü Boran zaten kıskançlık yüzünden kontrol edilemez bir hale geldi. Bir de Nadim'in planlarına alet olursa ne olacağını düşünün. Alya ve Cihan'ın durumuna gelince 42. bölümün özeti çok önemli bir şey söylüyor. Dışarıda dünya daralırken Alya ile Cihan'ın aralarındaki bağ giderek derinleşir. Kelimelerin susup kalbin konuştuğu anda görünmez bir yakınlık onları aynı sessiz merkeze doğru çeker. Bu çok derin bir ifade arkadaşlar. Bu ne demek? Bu demek ki Alya ve Cihan artık duygularına karşı koyamayacaklar. Bence 43. bölümde Alya ve Cihan'ın arasında çok özel bir yakınlaşma olacak. Belki fiziksel olarak bir araya gelecekler. Çünkü artık bekleyemiyorlar. Boran hapisten çıkacak, yeni bir tehdit olarak ortaya çıkacak. Nadim'in planları devreye girecek. Dünya onların etrafında daraldıkça onlar birbirlerine daha da sıkı sarılacaklar ve belki de nihayet o sınırı aşacaklar. Ama tabii ki bu kolay olmayacak. Çünkü Boran hapisten çıkar çıkmaz ilk yapacağı şey Alya'nın peşine düşmek olacak.
Artık Nadim'in desteğiyle daha da güçlü. Cihan'a karşı elinde yeni kozlar var. Evlilikleri geçersiz kılmak için daha sert adımlar atacak. Sadakat'in de desteğini arkasına alarak Alya'yı Cihan'dan ayırmak için her yolu deneyecek. Kaya ve Zerrin meselesine gelince 42. bölümde onlar yeniden kavuştular. Uzun süre sonra bir araya geldiler. Kaya bebeğin babası olduğunu öğrendi, Zerrin'i buldu, sarıldı ona. Ama özetin dediği gibi yanlarında taşıdıkları mutluluk haberi aynı zamanda saklanan bir gerçeğin ağırlığını da hissettirir. Bu ne demek? Hala saklanan bir gerçek mi var? Bence 43. bölümde Zerrin'le ilgili yeni bir sır ortaya çıkacak. Belki Zerrin'in Demir'le olan ilişkisinde başka bir boyut var. Belki Demir hala Zerrin'in peşinde ve onu tehdit ediyor. Ya da belki Zerrin başka bir şey saklıyor, başka bir gerçek var. Çünkü bu dizi bizi hep şaşırtıyor. Her seferinde yeni bir sır ortaya çıkıyor. Kaya ve Zerrin'in mutluluğu uzun sürmeyecek gibi görünüyor. Çünkü önlerinde çok büyük engeller var. Demir hala ortalarda, kan davası devam ediyor, Albora ailesi içindeki dengeler bozuk. Kaya ve Zerrin'in birlikte olmak için mücadele etmeleri gerekecek ve bu mücadele kolay olmayacak. Şimdi Demir'den bahsedelim. Bu adam çok tehlikeli. Boran'ı içeri attıran o. Şimdi de Boran'ı kendi amaçları için kullanmak istiyor olabilir. Demir ve Nadim'in planları neler tam olarak bilmiyoruz. Ama belli ki büyük bir oyunun içindeler. 43. bölümde bu planlar daha net ortaya çıkacak. Bence Demir Zerrin'i geri almak için harekete geçecek. Çünkü Zerrin ondan kaçtı, başka birinin bebeğini taşıyor. Demir'in gururu incinmiş durumda. Böyle biri öylece oturup beklemez. O Zerrin'i bulacak, tehdit edecek, belki Kaya'yı da tehdit edecek. Kan davasını kullanarak onları köşeye sıkıştırmaya çalışacak. Nadim'in durumu da çok önemli. Nadim Suriye'deydi, Cihan onunla görüşemedi. Ama şimdi geri dönecek ve Cihan'la yüzleşecek. Nadim ne istiyordu? Cihan'la bir anlaşma yapmak istiyordu. Kan davasını bitirmek mi yoksa Cihan'ı kendi adamı haline mi getirmek? Bu çok kritik bir soru. Bence Nadim Cihan'ı kontrol altına almak istiyor. Boran'ı kullanarak Cihan'a baskı yapacak. Ya benimle anlaşırsın ya da Boran seni mahveder diyecek. Cihan zor bir seçimle karşı karşıya kalacak. Ya Nadim'in teklifini kabul edecek ve belki de kötü bir işin içine girecek ya da reddedecek ve o zaman Boran'ın öfkesiyle başa çıkmak zorunda kalacak. Sadakat'in durumu da çok merak ediliyor. 42. bölümde mahkeme boşanmayı reddetti. Sadakat şoke oldu. Şimdi ne yapacak? Sadakat her zaman Albora ailesinin başı oldu, kontrol onda oldu. Ama şimdi dengeler değişiyor. Cihan artık daha güçlü, daha kararlı. Alya'dan vazgeçmiyor. Boransa kontrolden çıkmış durumda. Bence 43. bölümde Sadakat büyük bir karar verecek. Ya Cihan'ı desteklemeye karar verecek ve Alya'yı kabul edecek ya da tam tersi Boran'ın yanında yer alacak ve Cihan'a karşı çıkacak. Sadakat'in bu kararı dizinin gidişatını ciddi şekilde etkileyecek. Çünkü Sadakat'in gücü ve etkisi çok büyük. O kimin tarafında olursa o taraf güçlenir.
Şahin karakteri de çok ilginç. 41. bölümde Şahin ve Cihan Zerrin'i Midyat'ta sakladılar. Şahin Cihan'a yardım ediyor ama kendi planları neler? Şahin sadece iyiliksever biri mi yoksa başka bir amacı mı var? Bu karakter hala gizemli ve 43. bölümde belki onun gerçek niyetlerini öğreneceğiz. Ecmel'in de bahsetmeliyim. Ecmel Boran'ın kimlik olmadığını öğrendi ve bunu kendi lehine kullanmaya çalıştı. Boran'a telefon gönderdi ama Boran onunla konuşmayı reddetti. Ama Ecmel kolay pes eden biri değil. 43. bölümde Ecmel yine devreye girecek ve belki de büyük bir hamle yapacak. Bence Ecmel Boran'ın zayıf noktasını buldu. Kimliksiz bir adam, hukuki olarak var olmayan bir adam. Ecmel bunu kullanarak Boran'ı köşeye sıkıştırmaya çalışacak. Belki Deniz'i korumak için, belki kan davasını kendi lehine çevirmek için. Ecmel'in Albora ailesiyle olan hesaplaşması henüz bitmedi. İpek'in durumu da çok üzücü. 41. bölümde nikah masasında hayır dedi. Dünya başına yıkıldı. Kaya'nın Zerrin'i sevdiğini, Zerrin'in hamile olduğunu öğrendi. İpek şimdi ne yapacak? Bence 43. bölümde İpek büyük bir kırılma yaşayacak. Belki Mardin'den ayrılacak, belki ailesiyle konuşmayı kesecek. Bu kadın resmen çok acı çekti ve artık onu kimse suçlayamaz. Bir de Deniz var tabii, Boran'ın oğlu. Alya ve Cihan'ın evliliği ortaya çıktı. Boran içeride. Deniz tüm bunlardan ne kadar haberdar? Çocuk nasıl etkileniyor bu kadar kaos ortamından? 43. bölümde belki Deniz'in durumu da ele alınacak. Alya'nın Deniz'e ne söyleyeceği, Boran'ın çıktıktan sonra Deniz'le nasıl bir ilişki kuracağı merak konusu. Şimdi gelin asıl tahminlerime. 43. bölümde bence şunlar olacak. Birincisi, Boran hapisten çıkacak ama artık Nadim'in kontrolünde olacak. Bu kanlı anlaşmanın bedeli ağır olacak. Boran belki Cihan'a karşı bir şeyler yapacak, belki Albora ailesine ihanet edecek. Nadim onu kullanarak kendi planlarını gerçekleştirecek. İkincisi, Alya ve Cihan artık duygularını saklamayacaklar. 43. bölümde onların arasında çok özel bir yakınlaşma olacak. Belki fiziksel olarak bir araya gelecekler. Çünkü artık bekleyemiyorlar. Boran hapisten çıkacak, yeni bir tehdit olarak ortaya çıkacak. Nadim'in planları devreye girecek. Dünya onların etrafında daraldıkça onlar birbirlerine daha da sıkı sarılacaklar. Ve belki de nihayet o sınırı aşacaklar. Üçüncüsü, Kaya ve Zerrin'in mutluluğu kısa sürmeyecek gibi görünüyor. Zerrin'le ilgili yeni bir sır ortaya çıkacak ya da Demir onları bulacak ve tehdit edecek. Kaya ve Zerrin'in birlikte olmak için daha çok mücadele etmeleri gerekecek. Dördüncüsü, Nadim ve Cihan yüzleşecek. Nadim Cihan'a bir teklif sunacak, Cihan zor bir karar vermek zorunda kalacak. Bu anlaşma kabul edilirse Cihan belki kötü bir işin içine girecek. Reddedilirse Boran'la başları daha çok ağrıyacak. Beşincisi, Sadakat bir taraf belirleyecek. Ya Cihan'ı destekleyecek ya da Boran'ın yanında duracak. Sadakat'in bu kararı dizinin geleceğini belirleyecek. Çünkü Sadakat'in gücü ve etkisi çok büyük. O kimin tarafında olursa o taraf güçlenir.
Altıncısı, Demir daha aktif olacak. Zerrin'in peşine düşecek, Kaya'yı tehdit edecek. Kan davasını kullanarak onları baskı altına almaya çalışacak. Yedincisi, Ecmel yeni bir hamle yapacak. Boran'ın kimliksiz olmasını kullanarak bir şeyler yapmaya çalışacak. Belki Deniz'i korumak için, belki Albora ailesine zarar vermek için. Ecmel'in çok zeki bir kadın ve her zaman bir planı var. Sekizincisi, Şahin'in gerçek niyetleri ortaya çıkacak. Bu adam neden Cihan'a yardım ediyor? Sadece iyilikseverlik için mi yoksa başka bir amacı mı var? 43. bölümde bunları öğreneceğiz. Bir de şunu düşünmek lazım. Boran hapisten çıktıktan sonra ilk yapacağı şey ne olacak? Bence direkt Alya'nın yanına gidecek. Onu gördüğü anda Cihan'la olan yakınlıklarını sezecek ve o zaman deli gibi öfkelenecek. Nadimger aldığı güçle Cihan'a karşı daha sert adımlar atacak. Alya ve Cihan'ın durumu gerçekten hassas. Onlar artık birbirlerine aşıklar, bunu herkes biliyor. Ama Boran asla pes etmiyor. Sadakat onları desteklemiyor. Mahkeme boşanmayı reddetti ama bu Alya ve Cihan'ın birlikte olmasını engellemiyor. 43. bölümde belki bir resmi evlilik olmasa bile onlar ruhsal olarak birlikte olacaklar. Kaya'nın durumu da çok acı. Adam nikah masasında terk edildi, sonra bebeğin babası olduğunu öğrendi. Zerrin'i buldu ama mutluluğu tam olacak mı? Sanmıyorum. Çünkü Demir hala ortalarda. Zerrin'in sırları var, bebek henüz doğmadı. Kaya ve Zerrin'in önünde çok zorlu bir yol var. Bir de kan davası var. Bu dava hiç bitmiyor, sürekli yeni boyutlar kazanıyor.